Yüzünü görürüz. O yüzden bu, bunlar tatlı güzel yarışlar. Bu yarış bitti. Şimdi hizmet zamanı. Şimdi hep beraber hizmete başlayacağız. Dediğim gibi Allah bize de nasip etsin inşallah. Coşkun Başkan gibi burayı bırakmayın. Teşekkür ediyoruz.
Hepinize teşekkür ederim.
Yüzünü görürüz. O yüzden bu, bunlar tatlı güzel yarışlar. Bu yarış bitti. Şimdi hizmet zamanı. Şimdi hep beraber hizmete başlayacağız. Dediğim gibi Allah bize de nasip etsin inşallah. Coşkun Başkan gibi burayı bırakmayın. Teşekkür ediyoruz.
Hepinize teşekkür ederim.